Arkadaşlar ben şimdi size P U B G oynayacağım arkadaşlar. P U B G Mobile'de arkadaşlar ee, çekilişte e, eşleşen rakiplerimiz Trabzonlar ve Ebu Bekir turnuvada V S'lerini açacaklar. on olan kazanır. Ee, kuralları açıklıyorum. Ee, rushlamak var, cam basmak var. Geçebilirsiniz yerlerinize. V S'ye başlayın. on olan kazanır. Ebu Bekir sen şu eve, Trabzonlar sen. Başlayın V S'ye. Evden eve oynayacaksınız. İstek atın. İstek at. Tamam, V S başladı. Geçin evlerinize. Bekle eve geçsin. Tamam, başladı V S. Evet arkadaşlar, V S başlamış. Bakıyor. Trabzonlular bakıyor. Ebu Bekir de gösteriyor sanki. Ee, Trabzonlar canını basıyor. Ebu Bekir bakıyor oradan. Şu anda ölen kırık kemik yok şu anda. Ve Trabzonlar bir sıfır önde. Trabzonlar bir, Ebu Bekir sıfır. İnternetin gitti, benim mi suçum? düz elli böyle gelirdi. Geç yerine. Tamam atın. Tamam arkadaşlar, devam ki. Ebu Bekir geç yerine. Vurma vurma Trabzonlar, vurma vurma. Bekle eve geçsin. Tamam şimdi vur. Şimdi vur. Sanki ben de reis ediyorum. Şöyle vurayım. Ebu Bekir rushlıyor. Headshot yemişti zaten arkadaşlar. Bakıyoruz. Mirot yapıyor şu anda Trabzonlar. Ebu Bekir kaçıyor. Trabzonlar acaba rushlayacak mı? Trabzonlar şu anda yerinde duruyor rahat bir şekilde. Ebu Bekir galiba can basıyor. Ben görmedikten sonra nasıl bir saçma tabanca var? Trabzonlar gösteriyor zaten. Oğlum vurun artık.
Zaman bitireceksiniz. Oğlum bu kadar uzun olmadı ki. Daha birinci sayı aldınız. İkinci sayı için bu kadar uzun mu olur? Beraberlik mi? Devam ki. Beraberlik oldu az önce. Bak Ebu Bekir e, arkadaşlar Ebu Bekir korkak oynuyor. Göstermiyor. Trabzonlar vuruyor. E, Trabzonlar can basıyor. Oğlum Ebu Bekir mi? Aha geldi ve ve kim kazandı? Ve bir bir şu anda. bir bir şu anda. Bence rushlayın elinizde pompalı varken. Bence rushlamak en doğru hareket olur. Ebu Bekir rushlıyor. Bak benim dediğim size kulak veriyor. Bakıyoruz. Ebu Bekir ıska. Trabzonlar bir tane hasar verdi. Yani arkadaşlar siz can ver, veremediğini veremiyorsunuz. Ben biliyorum. <laughs> O nasıl şey oldu? Oğlum kör mü oldunuz? Kor oldular. Kor oldular. Yetişin millet, kor oldu bunlar, kor. Ve Ebu Bekir iki, Trabzonlular bir. Bu ne? Oğlum ekranım çöktü, geldim. Ya, Rushlıyor Ebu Bekir. Ebu Bekir rushladı. Trabzonlular kaçtı. Ne yapacaklar? Ne yapacaklar bakalım. Ve Ebu Bekir üç bir. Ebu Bekir üç, Trabzonlular bir. Yok yok, devam ki. Devam ki. Ve Trabzonlular. Ebu Bekir üç, Trabzonlular iki. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Elenen artık bu şeyi yapamayacak. Ee, bir daha yarışamayacak. Bir kez elenen artık gidecek. Senin arkadaşın Eren nerede? Ve Ebu Bekir dört, Trabzonlular iki. Eren nerede Eren? Yok oğlum yok. on olan kazanır. Daha dört iki. Devam ki. Ee, sayalım mı bunu? Sayalım mı bunu? Aa sayılmıyor sayılmıyor. Tamam dört iki. Tamam mı?
Ve Ebu Bekir dört, Trabzonlular üç. Bekleyin, ben geleceğim. Bekleyin, V S'yi atmayın. Bekle bekle. Durun böyle. dört üç devam. dört üç devam devam. dört üç. Tamam, dört üç devam. İstek atın. Ebu Bekir dört, Trabzonlar üç. Devam edin. Oyna bak. Ebu Bekir dört, Trabzonlar üç devam. Arbalet. Bakıyoruz. Trabzonlar nişan aldı. Olmadı. Bakalım şimdi Ebu Bekir bekliyor orada. Trabzonlar yandan göstermeyi düşünüyor. Bakıyoruz. Ucundan gözükmüyor ya. Bir üst tura bakalım kim geçecek. Kazanan bir üst tura geçecek reis. Ee, Trabzonlar canını basıyor. Harcamaz. Ve Trabzonlar dört dört. Şu anda dört dört. Geçin bakayım. Fighter. dört dört. Beraberlik söz konusu. Kim kazandı? Kim kazandı? Trabzonlar sen mi kazandın? Kim kazandı? Kim kazandı az önce? Trabzonlar altı öne geçti. altı beş öne geçti Trabzonlar. Devam ki. Ebu Bekir niye çıktı? Evet arkadaşlar, Ebu Bekir çıktı. Ebu Bekir resmen elendi şu anda. Yani gördü ki arkaya geçti, ne bileyim böyle ne bileyim kötü oldu işte. Trabzonlar altı beş kazandı maçı. Ve Trabzonlar bir üst sıra geçti arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.